Şimdi madem gençler dedik, gençlerde kalp krizine bağlı ölümler artıyor mu? Efendim bu soruya yanıt kardiyoloji uzmanı Doktor Onur Akgün'den geldi. Akgün, gençlerde kalp krizine bağlı ölümlerde artış olmadığını, aksine azalma görüldüğünü söyledi. Erkeklerde kırk, kadınlardaysa elli beş yaşından sonra risk artıyormuş.
Bu haberleri biz de duyuyoruz, özellikle sosyal medyada sık sık e, görmekteyiz. Bunları incelediğimiz zaman hem dünya genelinde ve kendi ülkemizin verilerine baktığımız zaman son dönemde böyle bir artışın olmadığı, genç ölümlerde e, kalp krizine bağlı ölümlerin artışı olmadığını görmekteyiz.
Gençlerde kalp krizine bağlı ölümlerde artış olmadığını söyledi. yirmi beş ile kırk beş yaş arası gruplarda artış yok, azalma var dedi.
Bu yaşla beraber e, artmaktadır kalp krizleri. E, bu beklenen ölümler dünya ile ortalama bir şekilde bizde de seneden seneye azalmaktadır. yirmi beş otuz beş ve otuz beş kırk beş yaş aralıklarına baktığımız zaman bu yaş gruplarında bir artış olmadığını, e, giderek azalarak gittiğini görmekteyiz. Daha alt yaş gruplarında zaten herhangi bir değişiklik yok. Onlarda zaten çok az görmekteyiz.
Etlik Şehir Hastanesi Kardiyoloji Uzmanı Doktor Onur Akgün, kalp krizinin yüksek olduğu yaş grupları hakkında da bilgi verdi.
Erkeklerinde kırk yaştan sonra, kadınlarda da elli beş yaşından sonra koroner arter hastalığı riski artmaktadır. Bu yaş grubundan sonra biz daha dikkatli olmalıyız. Hipertansiyon gibi, diyabet gibi, hiperlipidemi gibi rahatsızlıklarımız varsa bunlara çok dikkat etmeliyiz. Aktif bir yaşam, düzenli uyku, düzenli beslenme, bunlar bizim için önemli.
Peki kalp krizinin belirtileri neler?
Kalp krizinin birçok belirtisi var ama bizim en yaygın gördüğümüz belirti göğüs ağrısıdır. Özellikle bu göğüs ağrısı sırta vurabilir, çeneye vurabilir, terleme olabilir. Bu bizim için önemli bir semptomdur. Yine e, nefes darlığı olabilir. Bayılmayla gelebilir bu hastalarımız. on on beş dakika üzerinde süren göğüs ağrıları bize daha çok kalp krizini düşündürür.